Ben şükür. Şeref sana video çek diyoruz, çekmiyorsun. Lan mikrofon
It is showtime.
Benim kulaklığım nerede?
Yok değil mi?
Ha?
Ne?
Sen video ne zaman atmayı planlıyordun?
Ben dün videoyu çekeceğim oyunu şeylerini ayarlıyordum.
Lan kanalın bir üyesisin ama hiçbir şey. Niye ayarlıyorsun?
Videoyu çekeceğim. Çekecek oldum oyunun şeylerini ayarlıyorum.
Sen çek de hani çek de ne çekersen çek.
Da orada.
La biriniz beni kurtarın. Ha 3 bir işe yaradı. Kaçma. 3 kaçma. Beni iyileştir sadece. Başka bir şey istemiyorum. Beni iyileştir.
Thank you.
Bugün sen beni yarın ben seni. Medkit olan var mı? Acil lazım. Lazım. İkiniz bir yerde durun. Ayrı olunca ölüyoruz. Aga ben yalnız kalarak öleceğim. Beni kucaklayıp götürebilirsin istersen dışarı. Heh, bir yere götür de. Video kalitesi için kendi kalitemden vazgeçsem mi biraz? Neyse o kadar da vazgeçemem. Video uzamıyor ondan sonra.
Thank you.
Şeref iki takım takipçimiz var, onları da boşa harcıyor. <clears throat> <clears throat> Hadi lütfen bir medkit sadece. Çok bir şey değil ya, sadece bir tane medkit. Ya da sargı bezi, ah yeter bu da. Hani hayallerimdeki olmayabilir ama yeterli mi yeterli. Artık o kadar gamsız oldu ki karakter. <laughs> Hani o kadar şükür ediyor ki. Hani. Oğlum bir şey var mı la burada? Hala şuradan bir saçma. Şunu DBS ile değiştir. Umarım medkit çıkar şu adamdan bir tane sadece. Allah, sargı beziyle yetineceğim demek ki. İyi de öldür, hakkını yeme. Ama benim hakkım yendi bayağı bir, o yüzden ben başkası hakkını yiyeceğim. Sadece azıcık bir can istedim. Onu da alamadık.
Help!
Kim bayıldı? Şu sağda bir yerde adam var. Abi.
Help! Let's fight together. Awesome.
Şunu alıp hemen alana koşacağım.
Awesome.
La bana kim sıkıyor? Şurada bir saniye. Kafamı tararım hocam. Hocam ölüyorum, haber verenimiz yok. <clears throat> Celladıma böyle baktım, saf saf baktım. <clears throat> Zaten sesim değil, düzgün değil. <clears throat> O nerede lütfsüz? İşlevsizler. İşlevsizler ama gelsene, ağzında bir şey vereceğim sana. Pompik vereceğim. Pompayı böyle kafana sıkacağım. Tövbe estağfurullah. Garip zehirlere sahip oldum sırf şu oyun sayesinde.
Önünde.
Böyle şurada adam var. Dikkat.
Hayır, orada değil, orada bir tane.
Hayır, iki tarafında da adam var. Şu kulübede adam var, sen diğerine bak.
Ben öldüm ki ya.
Sen öldün mü?
Evet.
Bir saniye, adam geliyor.
Geldi adam.
Basılı tutunca iki tane sıkıyormuş lan.
We are number one.
What? Adam sıkabilecekken sıkmadı. Aldığım ele diyeyim. Şeref bu kadar işlevsiz bir elde olamaz.
Ne alaka?
Adamlar sadece lazer, şu ikisiyle aldım ve ikisi de lazer kullanıyordu. Ya Nusa neden bu kadar garip bir map? Roket atarlı map var boştan yere, ben de bilmiyorum o ne işe yarıyor. Lan diğerleri nerede? Çıktın mı?
Evet.
<clears throat> Ha. Tamam. Kim yönetiyor? Sen. Harita WoW'da gözüküyor bende.
Baban geriliyormuş. Postanenin oradaymış.
Tabii.
Get ready.
Işığı kapat. Hazırdı sonra. Siz hani tam benim video çektiğim zaman denk getiriyorsunuz ya, sinir olmaya başladım bu işlere. YouTube'a atıyorum ben bu videoları falan değil mi? Hani isteyen kadar insan görebiliyor orada. Ha. Bir de küfür telifi yemek istemiyorum. Sus. Küfür ettireceksin illa.
Team match, let's go.
Kendiniz gibi. İnsanlar bizi mi seyredecek, <laughs> kavgamı mı seyredecek anlamına ya.
First point for the red team.
Ya ben bunu ayarlamayı mı unutuyorum hep? Adamı AK ile alamadım. Lan bunun isabeti de yok Allah. Kolsuzluk abidesi bir silahla oynuyorum.
Enemy down!
Şu oyunu.
Reloading!
Adam NPC gibi geldi ve gitti. NPC NPC.
Down! Cover me!
Kör oldum hocam. Adamım güzel attı flash'ı, şimdi yalan söyleyemem. Wow. Şurada ben bir eğilem. Gömer.
Killing spree for the red team!
Beni kim vurdu? Bak. Bak şurada adam var. Net burada adam var dedim ya. Haklıyım. Adam bir de kayar ayağıma sıkacak. Bak geri ayağıma sıkma bari. Adam buraya pustu beyler. Beyler adam buraya pustu ya. Tutun şu. Oha 3 kişiler, helal lan size. Bizim başaramadığımız birliği kurdular adamlar.
Down! Reloading!
Şimdi canım da olsun artık. Ay, dur. Ya adam bir de canım yokken denk geliyor.
The blue team is unstoppable!
Canım azken de denk gelmeniz ayrı bir dert hani.
Cover me!
Ayrı bir şansları. Şu adamı öldüreceğim hani inan. Adam sıkarla benden nasıl hızlı sıkıyor lan bu kadar? Taktım silahı hocam. Çıkar lan kafanı. Şurada küçücük adam bütün ele alacak ya.
The red team is in the lead. Killing spree for the red team. Dead!
Birimiz bu işe pusacak, diğerimiz o. Şeref düzgün pus bak çimenle, dikkat et. Adam geldi kucağıma. Sıkın lan şuna.
Reloading!
Metin sen de
Şöyle bir sıkam adama. Hocam adamı şöyle bir tara. Kuduracağım. Bu adam ölümsüz galiba. Sonra videoya niye mikrofon açmak istemiyorum?
Reloading!
Kudurtuyorlar. 2 gram oyun zevkim var, onu da. Ne oldu? Hani ne? Neyse Şerif, ben çıkıyorum, bay bay.